Pelin ile Otomoda kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Audi'nin yeni modeli A3 Allstreet'i inceleyeceğiz. Arkamda gördüğünüz bu araç kompakt hatchback ile crossover arasında ve maceracı bir ruhu temsil ediyor. Bakalım gerçekten maceracı mı, birlikte inceleyip göreceğiz. Ama öncesinde lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoyu da sonuna kadar izleyip beğenmeyi, altına da yorum yazmayı unutmayın. Hadi incelemeye başlayalım. Maceracı bir ruh demişken gerçekten böyle çizgileriyle kendini baktıran bir araç var şu an yanımızda incelediğimiz. Hemen ızgarasını göstermek istiyorum. Sekizgen şeklindeki koyu renkli dizayn edilmiş kocaman bir ızgarası var ve Audi logosu da hemen ortada üstte konumlandırılmış. Hatta piyano bilek detaylarıyla da çerçeveleri bulunuyor logonun. Yan taraflarına doğru uzanan Matrix LED farları gecenizi gündüze çeviriyor arkadaşlar. Aynı zamanda üst tarafta da konumlandırılmış gündüz farlarını da 3 şekilde kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Şekilleri var, çok tatlı. İçeride size göstereceğim. Farlarından bahsettik. Şöyle duruş açısından da sanki böyle off-road tarzı bir yapıya da sahip. Çünkü buradaki gördüğünüz detaylarda da böyle taş darbelerine karşı koruyucu detaylar işlenmiş. Hemen yan tarafa doğru geçtiğimiz zaman bu araç normal Audi A3'ten 15 milim daha yukarıda arkadaşlar. 18 inç jantları çevreleyen lastiklerimiz bulunuyor. 19 inçe kadar çıkartabiliyorsunuz ve kendinize göre de kişiselleştirebileceğiniz jant seçenekleri de bulunuyor. Yan tarafa doğru baktığımız zaman en büyük fark ise gördüğünüz bu tavan rayları arkadaşlar. Normal A3'te bu tavan rayları bulunmuyor. Camlarımızda ise krom detay çerçeveler bulunuyor ve kapılarımız bu şekilde açılıyor. Çizgileri gayet iyi. Hemen gördüğünüz gibi crossover dedim ya, böyle biraz daha yükseltilmiş. Hemen buradan anlayabiliyoruz. Ve yan aynalarımızda da iki tane renk kontrast şekilde oluşturmuş. Gövde rengimiz piton sarısı metalik. Çok da güzel görünüyor. Audi yazısı, motor ve A3 Allstreet modeli de burada bu şekilde böyle güzel bir şekilde yazılmış arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru geçtiğimiz zaman ve geldik arka tarafa. Aslında ben araçlarda bir ön tarafı bir de arka tarafı çok severim. Böyle hani gittiğimiz zaman böyle öndeki araçların arkası ne güzel görünüyor. Hakikaten şöyle baktığımız zaman maceracı ruhu burada da hissedebiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir spoilerımız var. Hemen altında stop lambalarımız var. Köpek balığı sırtı antenimiz var ve sileceğimiz bakın Hep soruyorlar bana arkasında silecek var mı? Silecek yoksa almam. İşte sileceği de var. Audi logomuz yine böyle piyano black siyah detayı bulunuyor. A3 yazısı bulunuyor ama Allstreet burada yazmıyor. Yandaki kapılar arasında yazıyor. Yine çok şık dizayn edilmiş far grubu arka tarafta konumlandırılmış arkadaşlar. Hemen altta da gördüğünüz gibi yine öndeki detaylar arkada da aynı şekilde devam ediyor. Ve bagajımızı açıyoruz. Elektrikli olarak açılan bagajımız bip sesi gelmeden pat diye açıldı. Hızlı da açılıyor, gayet güzel. Bagajda iki tane aydınlatma bulunuyor arkadaşlar. 12 voltluk bir çıkış var. İki tane kanca da karşılıklı olarak dizayn edilmiş, karşılıklı gösteriyor. Bagajın hemen altında ise stepnesi bulunuyor. Ve aynı zamanda bu bagaj hacmini isterseniz böyle derinleştirebiliyorsunuz. Ve arkadaki koltukları 3 sıra şeklinde, yani 3 teker teker yatırabiliyorsunuz. O zaman da 1200 litreye kadar bagaj hacmi genişliyor. Bagajın içinde gayet güzel detaylar da bulunuyor. Burada hatta boşluklar da bulunuyor. Burada ilk yardım setleri, filesi de var. Fileyi isterseniz buraya takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakayım, kafamı kaldırayım. Aa, bakın burada ne var? Çok da güzel bir yerine konumlandırılmış. Böyle araç arıza yaptığında Allah korusun koyabileceğiniz uyarı levhası da bulunuyor. Burada bu şekilde gizlenmiş, güzel. Ve elektrikli bagajımızı şöyle düğmeye bastığımızda yine biplemeden pat diye kapanıyor. Şimdi gelin yok yok, kaputu göstereyim size. Çok güzel açılıyor, onu da göstereyim. Hadi gelin. Kaputu açtım. Evet. Bakalım altta bize kalbinde neler bekliyor bu aracın. Evet, kaputu da açacağım bir dakika. Ah, Pelin yok, Pelin yok. Bulmuştum ha. Buldum. Hop. Çok güzel piston hareketiyle pat diye açıldı gördüğünüz gibi. Piston da böyle aşağıdan. <laughs> Evet, hazır buraya gelmişken motordan da bahsedelim, kalbinden de bahsedelim. 1.5 mild hibrit bir motora sahip. 160 beygir gücünde 250 Nm'de torku bulunuyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman her şey yerli yerinde. Cam silecek suyumuz da burada. Hatta burada da yağ. Ha, bildim. <laughs> Motor dersi verilir. <laughs> Bir yalıtımı da göstermek istiyorum. Gayet çok iyi bir şekilde yalıtım malzemesi kullanılmış. Ve kapatalım. Aa, ne güzel kapandı. Değil mi? Evet, şimdi ne yapalım? Arka koltuklara geçelim. Hadi gelin. Ve Bakalım A3 Allstar'da arka yolcular için neler düşünülmüş. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kapılarda hem oradan ayarlayabileceğiniz çocuk kilidi var hem de bakın anahtardan ayarlayabileceğiniz bir çocuk kilidi var. Orada bir yuva var. Hemen çevirdiğinizde kapı kilitleniyor. İçeriden açamıyorsunuz. Çocuklar açamıyor daha doğrusu. Şöyle oturduğumuz zaman gayet rahat bir oturma pozisyonu olduğunu söylemek istiyorum. Zaten koltuklarımızın böyle deri döşemeleri gayet kaliteli ve premium duruyor arkadaşlar. Şöyle gerçekten oturduğum zaman, hatta şöyle bir kaykıldığım zaman da kafalıkları da çok rahat. Hatta ön koltukların arkasındaki plastikler sert dizayn edilmiş ve dizlerimizi koymamız için de boşluklar bulunuyor. Arkalarında da saklama fileleri bulunuyor arkadaşlar. Hem burada hem de orada. Kapılara şöyle baktığımız zaman ben şu açma mandalını çok sevdim. Krom detaylı, krom dizayn edilmiş. Çok da güzel. Saklama alanlarına bakacak olursak kapılarda su böyle geniş bir şişe koymak için yer bulunuyor. Hoparlör çıkışları bulunuyor. Cam açma, kapama düğmeleri bulunuyor. Ve burada bir kol tutamağı bulunuyor ve yavaş kapanıyor. Bakalım burada da kol dayamamız var mı? Açtığımız zaman da gayet kaliteli bir şekilde görünen bir çift bardaklık bulunan kol dayaması da bulunuyor arkadaşlar. Eğimi de çok iyi, rahat bir şekilde oturup seyahat edebilirsiniz burada. Ayaklarımı da rahat bir şekilde koyabiliyorum. Ah, burada bir şaft tüneli var. Bayağı da geniş bir şaft tüneli, yüksek bir şaft tüneli bulunuyor arkadaşlar. Ama burada oturan da şöyle oturabilir mi? Biraz yüksekte kalıyor. Ama ona rağmen baş seviyesi çok iyi. Onu da söyleyeyim. Bakın burada da öyle. Şöyle oturduğum zaman baş seviyesi çok iyi. Ve dokunmatik olarak böyle fiziki düğmeler bulunan aydınlatma grubu da yer alıyor tavanda. Hemen şöyle buraya baktığımız zaman da şaft tünelinin üstünde bulunan havalandırma menfezleri bulunuyor ve buradan aslında gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. Yani 1, 2, 3 farklı klima ayarlanması bulunuyor. Hem de böyle çevirmeli. O da çok güzel. Type-C girişleri de bulunuyor arkadaşlar. Halı paspasları da döşemesi de çok iyi görünüyor. Tavan döşemeleri de çok iyi. Gerçekten çok güzel. Camın böyle genişliği de gayet iyi. Rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz. A3'lerden dediğim gibi 15 mm daha yüksekte olduğu için daha konforlu bir arka yaşam alanı yolcular için dizayn edilmiş. Gelin şimdi ön tarafa geçelim. Ve en sevdiğim kısım sürücü koltuğuna geçtik. Çok güzel, çok da rahat. Yanal destekleri de çok iyi, çok iyi kavruyor. Dediğim gibi malzeme kalitesi de çok iyi. Hatta burada alkantraya bir döşeme de bulunuyor. Derisi de bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda geri dönüştürülmüş malzemelerden üretildiğini de söylemek istiyorum. Gayet de çevreci bir özelliğe sahip kumaşlarımız bulunuyor.
Dediğim gibi oturduğum zaman çok rahat. Hemen karşıya baktığımız zaman direksiyonumuz 3 kollu bir şekilde dizayn edilmiş. Tutma yerleri de eli kavruyor arkadaşlar. Güzel görünüyor. Şık bir Audi logosu tekrar burada karşımıza çıkıyor. Audi logosu yine burada da var. Bu detay da çok güzel. Hani bu konsolun ön tarafı böyle gayet güzel görünüyor. Hatta burası da yumuşak deriden yapılmış. Gayet çok rahat bir şekilde oturup yola konsantre olabileceğiniz bir sürücü koltuğundayım. Klimalardan da bahsetmiştim. 3 parçalı olarak burada sürücüye odaklı, yandaki yolcu koltuğa odaklı bir klima menfezleri de burada konumlandırılmış arkadaşlar. Kapılarımıza baktığımız zaman dediğim gibi şu mandalları ben çok sevdim. Krom detaylar çok şık görünüyor. Kapıların üzerindeki düğmelerden hemen kontrol edebiliyorsunuz. Arkadaki kapıları da çocuk kilidini buradan aktif edebiliyorsunuz dokunmatik olarak. Gerçekten fiziki düğmelere de önem verilmiş, oldukça da güzel kullanılmış. Klimayı buradan ayarlayabiliyoruz. Fiziki düğmelerle ayarlayabiliyoruz. Hemen altında da dörtlerimizi yaktığımız bir düğme. Park otomatik olarak kendi kendine park eden bir aracın içerisindeyiz ve buradan bunu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Hemen alt tarafta iki tane Type-C girişimiz var ve burada da kablosuz olarak telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Hemen orta konsola baktığımız zaman bir çift bardaklık gözümüz var ve bir Audi küllüğü var. Sigara kullanmayın. Ve çakmaklık var arkadaşlar. Çakmağı var aracın. Nostaljik değil mi? <laughs> Çok iyi. Küçücük bir park freni bulunuyor. Start stop'a buradan basıp çalıştırabiliyoruz aracımızı ve vites geçişlerini bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Parkı alabiliyoruz ve çok güzel bir özellik var. Buradan dokunmatik olarak sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Onu sürüşte göstereceğim size. Çok güzel dizayn edilmiş ve algısı da çok iyi. Multimedya ekranımızın kullanımı çok rahat. Hemen arkasındaki dijital gösterge paneli de yine direksiyon üstündeki düğmelerden kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda şeklinde üç farklı şekilde direksiyon arkasındaki gösterge panelinin görüntüsünü de değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Direksiyonun arkasındaki mandallardan aracı aynı zamanda manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Adaptif hız sabitleme kolu da çok güzel bir şekilde direksiyon arkasına entegre edilmiş arkadaşlar. Aynı zamanda solda da böyle düğmeler var. 3 tane düğme var. Burada aracın farlarını ayarlayabiliyorsunuz. Aracı açıp kapatma tuşu da buradan, yani kilitleme tuşu, merkezi kilit sistemi de burada arkadaşlar. Böylelikle aracınızı aynı zamanda hani o otoparklara girdiğiniz zaman ay nerede <laughs> nasıl açacağım derken buradaki hemen kapıya entegre edilmiş tuşlardan aracın merkezi kilidini açabiliyorsunuz. Ve bagajı da tekrar açtı.
Üstte su vardı. <laughs> Aracın sürücü koltuğu elektrikli olarak yukarı, aşağı, ileri, geri hareket edebiliyor. Yanal destekleri de ayarlayabiliyorsunuz. Ama yandaki yolcu koltuğu manuel olarak ayarlanıyor. Sadece bel desteğini elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Saklama alanları kapılarda şişelerinizi koyabilirsiniz. Dediğim gibi burada bir çift bardaklık gözü var. Kol dayamasının altında küçük bir alan var. Bu kol dayaması böyle ayarlanabiliyor. Böyle ileri geri gidiyor. Hatta böyle yapıp yükseltebiliyorsunuz. Böyle yapıp. Eski otobüs kollarına benziyor. Eski dediğim hala öyle değil mi? Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Torpido kutumuzu açalım ve burası kaplı olduğunu görüyoruz. Bu da premium bir özellik olduğunu söylemek istiyorum. Keşke böyle kapıların altında da böyle saklama alanları da kaplı olsaydı güzel olabilirdi tabii ki. Evet, şöyle tekrar oturup baktığım zaman, yukarıya gözlerimi diktiğim zaman ne görüyorum? Ve kadınların olmazsa olmaz tercihi güzel aynalar ve led aydınlatması. Böyle kapattığın zaman ışık kapanıyor, açılıyor ve ayna da gayet güzel gösteriyor. Makyajınızı rahatlıkla tazeleyebilirsiniz. Hop, kapatalım. Kapı tutmaçlarımız burada da var, orada da var, orada da, orada da var. Aydınlatmalarımızı buradaki düğmelerden de kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, dış dizaynı, iç dizaynı bittiyse o zaman geçelim sürüşe. Bakalım konforu, sürüş konforu, işte yaşattığı hissiyat, maceracı ruhu gerçekten size aktarıyor mu? Gelin birlikte bakalım. Evet, şimdi hazırsak start stop düğmesine basıyoruz ve sürüşe geçiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsınız. Bir dakika. Yol hazır mı? Yol da hazır. O zaman sürüşe başladık. Evet, Audi A3 Allstreet'in içerisindeyiz. Diğer Audi A3'ten, bildiğimiz Audi A3'ten yerden yüksekliği 15 mm daha yüksek olduğu için biraz daha yukarıda hissediyorsunuz. Sürüş, oturma pozisyonunda aynı o şekilde. Şu anda altta kullanıyorum. Ve direksiyon, bu arada direksiyonu da kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. 7 ileri çift kavramalı bir şanzımana sahip. Bu araç 1400 kilonun biraz üstünde galiba. Yol tutuşu çok iyi. Gayet iyi. Sürüş performansını beğendim. 150 beygir gücünde 250 Nm torka sahip.
1.5 mild hibrit bir motoru bulunuyor. Bu arada görüş açısı çok iyi. Yağ sütunu böyle daha ince olduğu için, aynalar da böyle tam kapıya entegre olduğu için böyle hani şu arayı da boşluğu da görebiliyorsunuz. Gayet güzel. Arkadaki ayna da, dikiz aynası da çok iyi görünüyor. Böyle arkadaki cam da geniş olduğu için kör noktası yok denecek kadar az arkadaşlar. Yandan arabalar geçmişken söyleyeyim. Burada hemen aynaların iç tarafında böyle bize bakan tarafta bir ışık yanıyor. Gayet de büyük. Uyarı ışığı normalde aynanın üstünde olur ama burada yana entegre edilmiş. Gayet de güzel görünüyor. Evet, motor gücünden de bahsettik. 100 kilometrede 5 litre bir yakıt tüketimi var arkadaşlar. 50 litrede yakıt deposunun hacmi. Süspansiyonları çok iyi, direksiyon hakimiyeti çok iyi. 5 tane sürüş modu var. Sport aldığınız zaman daha da sertleşiyor direksiyon hissiyeti. Bu arada koltuklarda ısıtma bulunuyor. Aynı zamanda koltuklardaki ısıtmayı isterseniz sırt tarafa, isterseniz alt tarafa doğru alabiliyorsunuz. Sadece işte bacaklarım ısınsın diyorsanız o taraf, sırtınız diyorsanız sırt tarafını ayarlayabiliyorsunuz. Ve direksiyon arkasındaki ekranı da yine aynı şekilde multimedya ekranından ayarlayabiliyorsunuz. 3 tane farklı pozisyon şekilleri var. Onları değiştirebiliyorsunuz kendinize göre. Gündüz farlarından bahsetmiştim, LED farlarından. Gündüz LED farları 3 kademeli olarak kişiselleştirebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Kademe demeyeyim ona. İstediğiniz şekli seçebiliyorsunuz ve o şekilde kullanabiliyorsunuz. Gece sürüşleri inanılmaz iyi Matrix LED farları sayesinde. Gece böyle gündüz gibi oluyor. Çok güzel. Bu arada kamera sistemi de çok iyi çalışıyor. Otomatik park olarak kendini park edebiliyor arkadaşlar. Böylelikle park sorunu da yaşamıyorsunuz. Bir de çok sevdiğim bir özellik var. Böyle direksiyonu çevirdiğiniz zaman dönüş açısını nereye kadar döneceğinizi de gösteriyor kamerada. O da gayet iyi, başarılı, güvenlik açısından güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Süspansiyonların çok iyi olduğunu söylemiştim. Arkada bağımsız süspansiyonlar var. Bunu da sevdim. Sevmediğim ne var hakikaten? Belki baldır desteği olabilirdi. Ha? Şımarıklık mı yapıyorum? <laughs> Tolga? Şımarıklık yapıyorum değil mi? Evet, Audi A3 Allstreet'in içerisindeyiz. Bugünkü fiyatı 2 milyon, 2000 nerede? 2000 nerede kaldı? 2 milyon 753 bin lira, küsuratı da var tabii. Düşünün yani böyle bir araçta baldır desteği yok. Vah vah vah. <laughs> Yani onun haricinde zaten güvenlik özellikleri inanılmaz iyi. Ekranı çok iyi çalışıyor. Apple CarPlay, Android Auto sistemine kablosuz olarak bağlanabiliyorsunuz. Zaten telefonunuzun şarj ünitesi de var. İsterseniz kablolu olarak da telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Kablo arama derdine son. Oturma sisteminin keyfini, rahatını, konforunu, sürüşünü çok beğendim. Ekstra beğendiğim bir özellik daha var. Orta konsolda bulunan ses açma, kapama düğmesi. O düğmeyi böyle dokunmatik olarak Dizayn edilmiş. Onu da göstereyim şurada hemen. Telif yemeyelim.
Want me to love you in moderation?
Çok iyi. Ses sistemi de gayet iyi. Bu dokunmatik çok tatlı. Orta konsol ferahlatılmış. Böyle şey de çok güzel. Kol dayaması da çok güzel. İleri geri hareket ediyor. Ben bunu aşağıda ve bir dakika. Aşağıda ve böyle ileride kullanmayı seviyorum. Kaykılmanıza gerek yok. Yanal destekleri çok iyi çalışıyor. Gayet ortada böyle aracı hakim bir şekilde aracı kullanabiliyorsunuz. Oturma pozisyonu dediğim gibi çok başarılı. Bu arada hazır böyle kırmızıdan yeşil ışıktan kalkmışken, gerçi öndeki araç iyi kalkmadı ama 0-100'de 8.4 saniye arkadaşlar. Bu nerede yarar işinize? Kırmızı ışıkta seri bir şekilde hareket etmenize yarayabilir. Ve maksimum hızı da 221 km/saat arkadaşlar. Bu arada şerit takip sistemi çok iyi çalıştığını söylemek istiyorum. Şeritleri çok iyi algılıyor ve oldu ki şeritten çıkıyorsunuz, sizi çok güzel şeride ortalıyor. Güzel çalışıyor. Adaptif hız sabitleyicisi var ve burada bir mandaldan, koldan ayarlanabiliyor. Direksiyon arkasına entegreli olduğu için burada da çok tatlı bir şekilde entegre edilmiş gerçekten. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyon arkasındaki kulakçıklardan da aracı manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Multimedya ekranından bahsedecek olursak da multimedya ekranının böyle dokunmatik hissiyatı çok iyi arkadaşlar. Görüş, böyle renk kalitesi, hissiyatı gerçekten iyi çalışıyor. Gösterge panelini de dediğim gibi multimedya ekranı üzerinden 3 şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel çalışıyor, netliği çok iyi. Bunu da çok beğendim. Unisex bir araç olduğunu söylemek istiyorum. Hem erkekler hem de kadınların tercih edebileceği bir araç. Oturma pozisyonu, konforu, güvenliği, sürüş keyfi gayet iyi. Eğer eşinize, karınıza, kız kardeşinize, annenize almak isterseniz tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi bugünkü fiyatı Mart ayındayız şu anda. 2025 Mart ayındaki fiyatı 2.753.000, artı küsuratı da var tabii ki. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Emniyet kemerlerinin yüksekliği ayarlanabiliyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik aslında. Evet, benden bu kadar. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir sonuna kadar. Sonuna kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve varsa eksik bir şey söylediysem altta yorumlara yazmayı, sorularınız varsa onları da sormayı unutmayın. Bir başka test aracını birlikte inceleyinceye kadar da kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın.